Merhaba arkadaşlar, ben İlker. Bu videoda Baneva'nın Hiçbiri adlı şarkısını konuşacağım. Yani biliyorsunuz ki Baneva gerçekten zımba gibi bir rapçi bence. İleride çok konuşulacak. Hem tarzı olsun, hem kendine has ifadeleri olsun, hem de ilginç kafası olsun. Bayağı yer edecek gibi görünüyor piyasada. Dilerseniz vakit kaybetmeden şarkıya geçelim.
Aa, bazı gerçekler yakar. Zombiler ağzı açıp kulağı kapar. Ona tüketeceğini ver, tek bir yöne bakar. Cenneti dünyeviken nefsine tapar. Sözde biz bir çekeriz birbirimiz. Kurduğumuz intikam aşkımızda zinciri.
Evet, gayet hızlı bir giriş. Baneva'nın zaten hızına yetişebilene aşk olsun diyorum. Ben Baneva'da çok çeşitli bir hava görüyorum. Zaten Baneva da zengin anlamına geliyor. Kendisi böyle söylüyor. Ki ben de bu tür çalışmaları severim. Yani sadece bir şeye takılıp kalmaktansa içinde birçok şeyi barındıran eserler her zaman daha iyi geliyor bana. Çünkü aynı zamanda metnin, tek bir resmin, tek bir şeyin içerisinde çeşitlilik yaratıyorsun. Bu bana güzel geliyor. Baneva da bunu iyi yapanlardan. Sözlere bakacak olur ise bazı gerçekler yakar, zombiler ağzı açıp kulağı kapar. Burada bağnazlardan bahsettiğini görüyoruz. Kendisi yani bir düzen eleştiricisi olduğu için aslında burada zombi diye nitelendirdiği bir kesim var. Bunu bağnazlar olarak da görebilirsiniz. Hiçbir şey anlamayan, sığ, düşünmeden yargılayan kitle olarak da görebilirsiniz bunu. Ona tüketeceğini ver, tek bir yöne bakar dediği de bu. Sadece kendi çıkarını gözetir. Sadece kendi çıkarı, istekleri, güdüleri doğrultusunda hareket eder diyor. Cenneti dünyeviyken nefsine tapar. Sözde biz birdik, hep yedik birbirimizi. Yani burada biliyorsunuz ki birlik beraberlik vurgusu yapılıp bu birlik beraberlik vurgusuna ihanet edilir. Burada bunu söylüyor kendisi. Bir olduğumuz söylendiği halde ayrıştırıldığımız bir gerçek. Bunu bütün dünya görüyor. Kimse kimseyi kandırmasın. Burada da onu söylüyor işte Baneva. Sözde biz birdik, hep yedik birbirimizi. Hepimizin bir olduğu iddiasıyla yola çıkan insanların olduğu bir ülkede geldiğimiz noktanın ne olduğunu hepimiz biliyoruz. Sokak röportajlarına baktığın zaman neredeyse herkes birbirinin gırtlağına yapışacak. Hadi onu geçtim. Twitter bile bunun iyi bir örneği. Kimsenin kimseyi dinlemeye tahammülü kalmamış. Herkes zaten çok önceden ayrışmış ayrışacağı kadar.
Dön bir bak, kanadını sizi. Gördüğüm değil maskesi ardında iblisi.
Dünya aldattı, büyük gözler doymadı. Üçüncüsü kapalı, komple dördü boyalı. Çark döner çünkü fakir halk zengin boyundurundadır. Seni dertleriyle oyalayıp avutur sonra oynalı. Kurbanı oldu kaç kişi özgürlük uğruna içtiği andını. Çıktı biri oldu kahramanı kendi katliamını. Koşulsuz bir adınız, rengi diri diye niye ayırdınız? Fani ihtişamınız, satırıp vicdanınız. Duymak istemez. Bazı gerçekler yakar.
Evet arkadaşlar, Baneva'yı durdurana aşk olsun ya. Baneva'da da o insanın üzerine üzerine giden bir tarz var. Bunu gösteriyor. Flow o kadar sert, o kadar hızlı ki ya bildiğin Roadrunner gibi. Çünkü ruhumuz intikam, aşkımız da zincirli. Evet, burada dediğim gibi birlik beraberlik vurgusu yapanların, zenginlik içerisinde yaşayanların karşısında intikam duygusuyla yaşayan insanların olduğunu söylüyor. Dön bir bak, kınadığınız sizsiniz. Evet, günümüzde de böyle yani. Kim birilerini kınıyorsa aslında o kınadığı kişilerin kendisi. Sadece kulvarlar farklı. Hiçbir farkı yok. Aslında iki taraf da birbirinin aynısı. Gördüm din maskesi ardında iblis. Din maskesi altında zaten tarih boyunca insanlar yönlendirildi. Günümüzde ise bunun artık uç noktalara vardığını görüyoruz. Bu din maskesinin ardında bir iblis olduğunu söylüyor. Bunun zaten kim olduğunu hepimiz biliyoruz. Bunu konuşmaya bile gerek yok. Baneva bunu söyleyebilen cesur isimlerden. Nitekim o klipte de gördüğümüz bir kukla gibi yönlendirildiği yerde de iblis tarafından yönlendirilen kişiyi oynuyor bence Baneva. Klip zaten inanılmaz rahatsız edici. Tıpkı yazdığı verse gibi. Bu şarkı gayet bombaya. Beat'te de inanılmaz bir iş çıkarmış bence Sky. Helal olsun. Gayet güzel şarkı. Hiçbiri ben değilim. Hür değil hiçbiri, ben değilim hiçbiri diyerek de kendisini bu isimlerin, bu tiplerin karşısına koyuyor Baneva.
Zombiler ağzı açıp kulağı kapar. Ona tüketeceğini ver, tek bir yöne bakar. Cenneti dünyeviken nefsine tapar. Sözde biz birdik hep yedik birbirimizi. Çünkü ruhumuz intikam, aşkımız da zincirli. Dön bir bakın adını sizsiniz. Gördüğüm din maskesi ardında iblisi. Değil hiçbiri ben değil, hiçbiri, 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 hiçbiri değil, hiçbiri ben değil, hiçbiri, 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 hiçbiri değil, hiçbiri ben değil, hiçbiri, hiçbiri.
Klipte gerçekten inanılmaz şeyler oluyor. Korkunç bir ortam var ama gayet eğlenceli de bir yandan. Bir ne söylenebilir ki? Zaten ortada sözlerle birlikte ilerleyen karanlık havasına uygun, sözlerin karanlık havasına uygun bir klip. Baneva da gerçekten tarzını konuşturmuş ya. Sahneler falan filan inanılmaz yani. Yönetmen kim? Yönetmene bakalım yazıyorsa eğer. Evet, Göksel Altül. Director of Photography Emre Ergenç. Gerçekten büyük emek var klipte. Helal olsun diyorum.
Kayıplardayım, ayıkamadım, darmadağınım. İyice bak bak farklı Doğrularım, o boş şarkıların benim varoluş aralarım. Bitkini yok ama fikrin var. Hani bildiğin ortasını içtiğin tam fakat hiçbiri daha yok. Olsa hiç gider var ko ya ne yapacaksın, ne gerek var? Tepeden ek tadı yok, kolay para kazanıyor soruktan samimiyeti var. Çok kat ediyor nefes alarak yok. TikTok TikTok köre körüne geçiyor zaman adayı nazan olayı mahsul. Basıyor ele aldığınız mahsul kopya elimi partikül bir madde bu zehri veren hep anti bulup kimyasal. Kutu kutu bana kapsül satıyor şeytan tüy batıyor ve satıyor takıyor akün basmıyor biz has güç naş diyorsa sansür basıyor tekamülünü dağıtıyor baskül 21 gram düşük tartmıyor şanssızlık ne ki tevafuku tesadüften daha çok tahammülüm kalmıyor hakka gaz bu ama daha dünden razo siktir bu sizin o çizdiğiniz notlar içi boş niçin sorma isteği yok bir şey yok diye yok sen de uyumuşulmuşu veya ayılıp alışılmışlığın dışına çıkmış yok kirli oluşuyor milyar milyon bir var biri yok bu inadı yok. Bazı gerçekler yakar.
Evet ya, gerçekten şarkıyı durdurup konuşacak şey bile bulamıyorsun ya, aralık bile bulamıyorsun. O kadar peş peşe söylüyor ki söylediği şeylere yetişmek imkansız yani ya. Ne diyor hemen bakalım, gene yardırıyor reis. Bu dünya aldatır, bir büyü bu gözler doymadı. Üçüncüsü kapalı da komple dördü boyalı. Evet, burada üçüncü göz, kalp gözü dediğimiz manevi göz olarak tabir edilen gözün artık kapalı olduğu, işin işten geçtiği, yani o devrin kapandığını söylüyor. Komple dördü boyalı diyor. Çark döner çünkü fakir halk zenginin boyunduruğundadır. Nitekim bunu görüyoruz. Dünyada zenginler giderek zenginleştiği sürece fakirler de giderek fakirleşmek durumunda. Bu böyle sürüp gidecek bir durum. Yani fakirlerin artık bu zenginliğe müdahale etmesi lazım. Ben böyle düşünüyorum. Yani nasıl müdahale edecek orası artık düşünülmesi gereken bir şey. Ama bir müdahale lazım. Seni değerlerinle oyalayıp avutur, sonra oyunu alır. Burada da aslında seni kendi değerlerini kullanarak kandırdıklarından bahsediyor. Biliyorsunuz ki insanları kandırmanın en iyi yolu onları anlıyormuş gibi, onların değerlerine saygı duyuyormuş gibi yapmak, onları değerleriyle vurmak, yani kendi silahlarıyla vurmaktır. Tam olarak yapılan şey de bu. Kendi değerlerine, senin değerlerine sahip çıkıyormuş gibi gösterip seni sırtından vuruyorlar aslında. Kurbanı oldu kaç kişi özgürlük uğruna içtiği andının. Çıktı biri oldu kahraman kendi katliamının. Çok fazla şey söylüyor ya aslında. Yani aynı bahsettiği şey aynı şey ama bunu o kadar çeşitli yollardan, farklı yerlerden vurarak öyle bir anlatıyor ki yani resmen tek kişilik kuşatma diyebiliriz bu şarkıya. Çıktı biri oldu kahramanı kendi katliamının dediğinin de aslında 15 Temmuz 2016'da gerçekleşen FETÖ darbesi olduğunu söylüyor. Ne demek istediğini artık anlıyoruz hepimiz. Koşulsuz biadınız, rengi dili diye niye ayırdınız? İnsanları rengi ve dili yüzünden ayırıp ayrıştırıp koşulsuz biat ettiniz sizi kendi değerlerinizle vuran insanlara. Bunu söylüyor Baneva. Gayet sert, gayet cesaret dolu sözler bunlar. Kendisini gerçekten tebrik ediyorum. Yani bu zamanda biliyorsunuz böyle laflar etmek kolay değil. Baneva bu anlamda önemli birisi.
Zombiler ağzı açıp kulağı kapar. Ona tüketeceğini ver tek bir yöne bakar. Cenneti dünyeviken nefsine tapar. Sözde biz birdik hep yedik birbirimizi. Çünkü ruhumuz intikam aşkımızla zincirli. Dön bir bakın adını sizsiniz. Gördüğüm değil maskesi ardında iblisi. Değil hiçbiri ben
Evet, klip gerçekten canavar gibi ya. Sözlere de şuna buna da yetişmenin hiçbir şeyi yok ya. Çıkar yolu yok. Hiçbir şekilde sözlere ya da herhangi bir şeye yetişemiyorsun. Devamına bakalım. Kapılardayım, ayık kalmadım, darmadağınım, iyice bak farklı doğrularım. O boş yargılarım benim varoluş naralarım. Bilgin yok ama fikrin var. Evet, günümüzde artık herkesin bir fikri var. Fikri olmayan insan yok. Burada bunu söylüyor ama bilgin yok diyor. Hani bildiğin ortasında içtiğin tam fakat hiçbir iddian yok. Olsa linç gelir banko. Ya ne yapacaksın? Zaten şöyle bir şey var. Artık bildiğin bir şeyi söylediğin zaman bilmeyenler tarafından ya da senin kadar bilmeyenler tarafından çarçabuk linç ediliyorsun ya, bu durumdan bahsediyor. Kolay para kazanıyor osuruktan, samimiyeti varsa o. Kat ediyor nefes alarak yol. TikTok TikTok körü körüne geçiyor zaman. Bunları biliyorsunuz zaten, konuşmaya gerek yok artık. Bu zehri veren hem anti bulup kimyasal kutu kutu bana kapsül satıyor. Sizi sıkıntıya düşürenler size derman buluyormuş gibi bunu anlatıyor işte. Herhangi bir firma adı altında yapan isimleri de düşünebilirsiniz burada. Sizi zehirleyip size derman olan ya da bir iktidar olarak da görebilirsiniz bunu. Hakim basmıyor, sansür basıyor. Evet, sansürü biliyoruz artık, herkesin sansürle mücadele ettiği bir dönemdeyiz. Kişinin otosansüre başvurması gerektiği durumlarda aslında yaratıcılığın da perçinlendiği bir dönemdeyiz ama sansürün hiçbir şekilde iyi yanı yoktur. Ne kadar işte otosansür anlatmak için farklı yollar bulmamızı sağlasa da sansüre hayır arkadaşlar. Evet, burada siyasilerin her şeyi kadere bağladığı, aslında her şeyin de onların anlattığı gibi kaderle alakalı olmadığını söylüyor. Bunu yaptıkları hataları, yanlışları kaderle örtbas etmeye çalıştıklarını söylüyor. Şarkı genel olarak böyle zımba gibi sözleri olan bir şarkı. Yani üzerine söylenecek çok şey var ama rahat konuşamıyoruz biliyorsunuz. Adamın da durduk yere başını yakmak istemiyorum burada. Gayet bomba bir şarkı. Son dönemde politik tek düzeyi, protest tek düzeyi bu kadar aşabilmiş, bu kadar sağlam bir şarkı bulmak zor. Baneva baktığınız zaman genç bir isim ama birçok isimden çok daha önde, nitelikli bir iş çıkarmış ortaya. Beat olsun, sözler olsun, hepsi ayrı ayrı bomba. Klip olsun keza öyle. Ben şarkıyı çok beğendim. Sizin şarkı hakkında fikriniz nedir? Yorumlarda belirtirseniz öğrenmiş olurum. Birazcık şarkı hakkında konuşmuş oluruz. Videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.